Herkese merhabalar, ben Gizem, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size bir tarif yapacağım ki Instagram'a koyduğumda gerçekten like patlaması ve herkesten çok güzel olumlu tepkiler aldığım bir tarifim var. O da parti magnolyası. Hatırlarsınız böyle tam pandeminin en başlarıydı. Bir tane bir tarif yapmıştım ve fotoğrafını çekmiştim, Instagram'a koymuştum. Herkesten de bana geri dönüş geldi. Herkesin bana yolladığı fotoğrafları hatta koydum Instagram'a da. İnanılmaz güzel fotoğraflar ve görseller gelmişti. İnanılmaz güzel süslemeler vardı. Ben de şimdi aynısını yapmaya çalışacağım. Geçen sefer yaptığım gibi. Üzerinde böyle Nutellalar olacak, muzlar olacak, birazcık cici bebem var. Bir sürü aslında dolabınızda yine ne varsa onları ekleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi bu gerçekten pratik bir tarif. Normalde magnolia tarifi çok daha farklı yapılıyor. Ama bunda ben her şeyi karıştırıp öyle ocağa alıyorum. Çok basit bir tekniği var. Bir tencerenin içerisinde bütün malzemeleri karıştırıyorsunuz. Sadece vereceğim kremayı eklemiyorsunuz. O yüzden çok basit, çok pratik. Şimdi tencerenin içerisinde her şeyi karıştıralım. Şimdi şöyle 500-500 gramlık iki tane sütüm. <laughs> Bir dakika. Evet. Neymiş? Süt koydum yani. Şunu da ekliyorum. Bu sefer daha iyiyim. 1 litre sütümüz var. Ekledim. Koydum. Bir tane yumurta. Un, şeker ve bu kadar. Unu koyuyorum. 4 yemek kaşığı un. Birazcık tepeleme koyun. Çünkü çok sıvı olduğunda zaten sonradan krema girecek ya. Çok da kendini bırakmasın. Hafif kıvamlı olsun. Şöyle tepeleme 4, 2 koydum değil mi? Evet. 3 ve 4. Bu da tamam. Şimdi bir tane şöyle bildiğiniz bir su bardağım var. Hiç ölçü falan vermiyorum. Herkeste zaten bunlar da vardır. Şöyle döke saça. Şöyle şekerden. Şöyle bir parmak eksik gibi. Çünkü gerçekten çok tatlı oluyor diğer türlü. Diyeceksiniz ki şu kadarlık etkiliyor mu? Vallahi de billahi de etkiliyor. Koydum. Şimdi başka ne kaldı? Yumurtayı ekledim. Unu ekledim. Şekeri ekledim. Sütümüz var. Şöyle bir Önce karıştırıyorum ocağa koymadan daha. Çünkü bu şekilde karıştırmadan ocağa koyduğumda ya da önce sütü koyduğumda, şey yaptığımda ben topaklanıyor, bir şey oluyor. Yumurta kendini böyle daha salıyor. Şimdi bunu bu şekilde karıştırdıktan sonra, homojen hale getirdikten sonra böyle ocakta bir 10 dakika, belki 15 dakika falan böyle orta kısık ateşte bunu devamlı karıştırarak normal puding, muhallebi tarzında, kıvamında pişireceğiz. Çok basit. Hadi yapalım. Şimdi bu kısık ateşte şöyle bir 10 dakika kadar falan güzelce bunu muhallebi kıvamına getirdim. Şöyle de görüyorsunuz. Bunu iyice soğutmak lazım. Çünkü neden? Neden? Çünkü buna sonradan krema koyacağız. Krema da sıcakken bu koyduğumuzda çok kendini bırakır. O yüzden bunun bir tık toparlanması için ben de şimdi hemen camın önüne koyacağım bunu. Karıştıra karıştıra hafif soğutacağım. Bunun hiç üzerinin kabuk tutmaması gerekiyor. O yüzden de karıştırırken hep, daha doğrusu soğuturken hep karıştırmak lazım. Hep şu şekilde bunu böyle böyle yapın ki hem kabuk tutuyor yapmazsak, hem de içerisinde daha çok pütür oluyor. Ama bunun özelliği böyle güzel, akışkan, ağza geldiğinde hiç un tanelerinin bir topaklanmanın olmaması için bunu hep çok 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 iyi karıştırmak lazım. O yüzden birazcık kola kuvvet. Şu detayı atladım. Ocaktan aldıktan sonra, daha doğrusu almaya çok yakın bir paket vanilin atabilirsiniz. O kokusunun daha güzel olması için. Ben hani böyle hiç şeyim yok. Ay toz vanilin kullanmıyorum da işte şey kullanıyorum, esans kullanıyorum falan diye içine atın yani. Elinizde ne varsa, ne hoşunuza gidiyorsa o bunun kokusunu birazcık daha güzel yapacak. Şimdi bu soğudu. Tam tabii buz gibi değil ama ılındı diyeyim. Şöyle de aşırı güzel bir kıvam aldı. Müthiş gözüküyor. Müthiş. Fikveşli'nin gerçekten kreması bence daha kıvamlı ve daha iyi oluyor. Şimdi bende Pınar varmış. O bir tık daha sıvı. Fikveşli'ninki katı olduğu için bunun kıvamını daha iyi yapıyor. Yes. Bu da okey. Şöyle. Hiç çırpmadan koydum bu arada kremayı. İyice karıştırıyorum. Kremayı Magnolia'ya yediriyorum. Soğuturken çok iyi karıştırın dememdeki sebep bu. Biz bunu Daha doğrusu ekip dışarıda bunu soğuturken inanılmaz iyi karıştırarak soğuttular ve görüyorsunuz içerisinde, <laughs> görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. İçerisinde hiç pütür bir şey kalmadı. Bunu istiyorum çünkü diğer türlü blenderdan geçirdiğimde o onu çok sulandırıyor ve olması gereken kıvamdan birazcık uzaklaşıyor. Bu tamam, bunu şimdi ben istediğiniz bir borcama alın, tabağa alın, üzerini güzelce süsleyelim. Ve şu anda bunu bu borcama dökmeye geldi. Showtime. Bunu istediğiniz bir kaseye alabilirsiniz. Sadece söyleyebileceğim şey birazcık daha şöyle yayık, yayvan, biraz daha uzun, dikdörtgen şeylere koymanız. Çünkü bir sürü üzerine şerit şerit, yani yol yol süsleyeceğim. Şimdi ben bunu da daha geniş yaptım ki işte bir kısmına muz koyacağım. İşte çileğiniz olsaydı çilek koyabilirdiniz. Çikolata, cici bebe falan o şekilde takılacağız. O yüzden burada şöyle bir borcam kullanmak daha önemli. Şimdi şöyle spatula ile birazcık şunu düzelteyim. Şöyle. Kesme tahtamı alıyorum. Şimdi burada artık gerçekten canınız ne isterse, işte bisküvi olur, gofret olur, meyvelerden olur. Mesela bunda şekeri, şu an ben şekerini çok fazla koymadım. Hatırlıyorsanız bir su bardağından bir parmak daha eksik bir şeker koydum. Birazcık daha arttırsaydım üzerine daha dengeleyici meyvelerle sunmam gerekiyordu. Çünkü o zaman da gerçekten insanın içini çok bayıyor. İşte daha böyle ekşili, daha böyle onun tatlılığını kıracak bir şey olması lazım. Ama şu anda şeker dengesi iyi olduğu için bir de parti magnolyası. O yüzden böyle muz koyabilirim diye düşünüyorum. Muzu nasıl yapayım? Şöyle kestim. Evet. Evet, şimdi muzum hazır. Şöyle ne tarafa koyayım? Ortadan şöyle başlıyorum. Bunun olayı hangi taraftan yemek isterseniz oradan alabiliyor olmanız. İşte ben Nutellalı tarafı daha çok seviyorum. Ben muzlu tarafı daha çok seviyorum. Ben cici bebeli tarafı daha çok seviyorum. O yüzden herkese bir seçim olanağı sağlıyor aslında. Cici bebe ben böyle her zaman kavanozumda tutuyorum. Çünkü genelde bu tatlıyı yaptığım için gerçekten çok pratik oluyor. Hani o anda işte ez, koy şey yapmaktansa zaten kavanozun içerisinde çok güzel ve uzun süre gidiyor. Cici bebeği normal havanda, rondoda istediğiniz gibi ezin. Şöyle.
Koydum. Şuraya da koyacağım. Benim için yemekleri hazırlarken renk olayı çok önemli. Yani hani şimdi mesela burada bir solukluk var. Bunu birazcık canlandırmam gerekiyor. Nutella'yı açıyorum. Ve şöyle en son düzelteceğim onu. Şöyle çokonatım var. Çokonat. Ne kadar kakao. Bir tane daha açıyorum. Çünkü biraz az geldi gözüme. Bunda çilek olsaydı çok iyi olurdu. Hem zamanı değil, hem de gerçekten bir tarifi yaparken evdeki şeyleri değerlendirmeyi seviyorum. Ve şu an ekstra bunun için bir şey almak, görseli çok güzel oluyor evet. Hani misafire falan yapacaksanız tabii ki kabul. Nutella'yı koyduk. Nutella bir kalsın orada. Onun dışında ekstra bir iki malzeme daha aldım. Böyle dolabımda ne var diye bir baktım. Yer fıstığı ezmem var. Birazcık ondan kullanacağım. Fındık müthiş olur bunun üzerine. Ben böyle renk uyumunun yanı sıra bir de şeyi seviyorum. Çıtırtı kıtırtı uyumu. Yani mesela altta böyle yumuş yumuş bir şey var ya, üzerinde böyle hafif böyle bir kıtırlı bir şey yemek güzel geliyor. Böyle kahvaltıda yediğiniz herhangi bir granola bir şey. Ben de böyle bir mısır gevreği vardı. O gözüme çarptı. Birazcık ondan ekliyorum. Demek istediğim şey bu. Hani bu tabakta bunu yapabilirsiniz. Hani bu kadar fazla malzemeyi koymak buna şey olur. Ama diyorsunuz ki ben sade yiyeceğim. Hani zaten alt bazı o kadar güzel ki. O yüzden istediğiniz her şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben şu anda bir parti magnolyası yaptığım için herkesin zevkine göre böyle bir şeyler uydurmaya çalıştım. O yüzden böyle bir şey oluyor. Şimdi mesela bunun yanına bunu koymayacağım. Çünkü ikisi de yuvarlak ve hani birazcık saçma olur. Şöyle koyuyorum. Ben şuraya tekrardan cici bebeği ilave edeceğim. Ben yazın bunu incirle yaptım. İncir ve cici bebeğiyle müthiş oldu. Instagram'a da koymuştum hatta onu. O tarif bu tarif. Pandemide ben bunu nasıl yapıyordum? Hazır pudingle yapıyordum. Normal bildiğiniz hazır pudingi kaynatıyordum. Ama onu iyice soğuttuktan sonra bu kremayı ekliyordum. Hani sadece farklılık oydu. Hani çok pratik ve hepimiz evde olduğumuz için hani hızlı hızlı böyle akşamları bir şey yapıyordum. Bu onunla aynı şey aslında. Son olarak da şöyle fıstık ezmem var. İyice karıştırayım. Bunu da şöyle koyacağım.
Bu da tamam gibi. Eğer bir tık daha soğuk olsaydı magnolia, şu an altında rengi çıktığı için yapmayacağım. Böyle şeylerle, kürdanla ya da böyle küçük çubuklarla, çay çubukları olur ya, böyle böyle bir şekil falan yapabilirsiniz. Ama ben her zaman doğallıktan yanayım. Nasıl koyduysam öyle bırakmak hoşuma gidiyor. Bence bu tamam gibi. Bayağı her şeyden koyduk. Dediğim gibi canınız ne istiyorsa üzerine ondan koyabilirsiniz. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Müthiş, öyle de güzel oluyor. Çileğiniz varsa, kırmızı meyveleriniz varsa buna çok yakışır. Çok güzel bir renk katar. Bu böyle. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. Bunu mutlaka deneyin. Çünkü zaten Instagram'da da herkes bayağı yapıp bana yollamıştı pandemi zamanında. Çok mutlu olmuştum. Şimdi bir kere daha yapıp görsellerini bana atarsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik bay bay.